And I can't wait till we can break apart to hear me if I seem a little unimpressed with this, an antisocial pessimist, but usually I don't mess with
2700 olmuş, süresizi kaldırdılar, ulti çıkmıyor arkadaş. Aa çıktı be, yes! 10 günlük ultimate çıktı. İşte bu be.
Harbi mi lan? Vay ip.
50'de bırakalım. Aa güçlü kullanıcı çıktı be. Yes. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Creative Gaming'den Yunus Emre. Beyler bugün bir kutu açılımı ve sandık açılımı videosuyla karşınızdayım. Yanımda Mehmet, İbrahim, Kadir var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk kanka.
Hoş bulduk kardeşim.
Hoş bulduk.
Beyler 40 tane saldırı sandığı, 210 silah çekiliş, 84'te platinyum var.
Yo.
Saldırı sandığıyla platinyumun hepsini açacağım. Silahtan da 60 tane açacağım beyler.
Neden?
Ha? İşte. Troll atacaksan çık git bak.
<laughs>
<laughs> Beyler şimdi
İbrahim.
Ulan ne biçim gidiyorsunuz lan?
şöyle platinyumla
Ya efendim.
Sabahtan beri seni trollüyor oğlum.
başlayalım.
Sen de trolle.
Bismillahirrahmanirrahim. AKGL. Geç. Hamada özel versiyon.
Bu ibne seni sabahtan beri trollüyor. Sen de trolle.
<laughs> Şaka mı?
<laughs>
Aa bak bu işimize yarar. Beyler inşallah güzel bir şey çıkar.
Oha 30 günlük şey vermiş bana.
Oo, keşke bir gün olmasa.
Yunus.
Efendim?
30 günlük hediye vermiş şu sendeki silahtan.
User joined your channel.
Yani Mehmet şu şeyi bir daha atsana kanka bana da.
Neyi?
Kanal vardı yani müzik.
Tamam bir dakika.
Ve of, Adriano özel eşya paketi çıktı la 7 gün.
User was moved out of your channel.
Keşke Pedro Gomez olsaydı o. HKMC çıktı, M216. Beyler bir bıçak çıkarma şeyiyle aldık ama umarım güzel bir şey çıkar. Daha çok böyle video istiyorsanız like atmayı unutmayın beyler. Videoyu da paylaşmayı ve alttan çıkan reklama bir kez tıklamayı unutmayın. Etkinliğe de katılmadıysanız açıklamada koyarım. Etkinliğimize katılmayı unutmayın beyler. Çok büyük bir etkinlik var. İbrahim, ben, Mehmet ve Doğukan'ın düzenlediği. O M500G 15 günlük verdi. Kardeş ya Deagle ver ya da K3TK ver. K3TK verse çok güzel olur. 50'de bırakalım. Aa güçlü kullanıcı çıktı be. Yes.
Ya, bak benim şans kutusundan arka arkaya falan böyle 4-5 kez çıktıydı ya.
Bazen buga giriyor.
Aralıklarla.
Aynen, bazen buga girirse. Abi bir şey verecek sandım bir an. Rugger çıktı. Rugger gerçi altınlı beyler artık. Almak isterseniz eşya dükkanından direkt alabilirsiniz. Tamam. Şimdi 10 tane de saldırı açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ulti çıkması dileğiyle. Hadi ya bir ulti çıksın da delireyim şurada. Ne olur çık ya. Tek isteğim ulti. Öbüründe 40 tane aldım, hiçbirinden çıkmadı. Hay başlayayım dövmenize. Ulti çık.
Hadi ya ne olur. Bir 10 günlük çıksan yeter. Ya ne yapayım ben onu? Beyler çıkmayacak mı ya? Ne olur çıksın. 2700 olmuş, süresizi kaldırdılar. Ulti çıkmıyor arkadaş. Aa çıktı be. Yes. 10 günlük ultimate çıktı. İşte bu
Harbi mi lan?
Helal.
be.
Vay ibne.
İşte beyler ya. Hadi ya birkaç tane daha çık. AK Ultimate çıktı, neyse. 20 tane kaldı. Şimdi hazır silah çekilişi açalım beyler. Bunda da bir SL çıkarma dileğiyle. 10 tane açıp kamp değiştireceğim beyler. Kutup yıldızına geçeceğim. Şu an ateşte açıyorum bunları. Kendi hesabımdayım. Hadi ya. ETSR. Beyler SL zor çıkacak ama. <laughs> Oğlum şunlara bak ya. Kamp değiştireyim ben de. Kutup yıldızı. Beyler sunucudan geç çıkar niye? Çok kutu açınca buga giriyor böyle oyun. Nerede kutup yıldızı? Bizim kutup yıldızımız burası. Beyler kamp, yani ben kafadan sallıyorum şu an. Aklıma gelen kampları direkt söyleyip öyle değiştiriyorum kampı. Yani herhangi bir bug falan yok yani. Bilmiyorum varsa da. Şöyle girerim kutular. Silah çekilişten devam edelim. Ultimate çıktı ya, çok sevinçliyim ya. Beyler nasılsınız? Nasıl gidiyor?
İyi takla atıyorsun.
<laughs> Kadir. <laughs> Taklayı Kadir'den öğrendik.
Aynen.
Kadir sağ olsun. Of.
Wolf Time.
ETSR GL çıktı. Beyler SL ver be bana. Bir 30 günlük bir şey at ya. Yani yedin. HK çıktı. AT çıktı. Hadi. Hadi be. Beyler normalde facecam'ini çekecektim de. Ortam elverişli değil ha.
Üşendi.
Aynen programlar falan yok yani. Hadi. Oğlum HK SL yerine elverici SL çıksaydı ne olurdu ki? Öf. Hadi. Oğlum ETSR'yi ne kadar çok veriyor. Artık ETSR de çok çıkıyor beyler. Fark ettiniz mi? Silah kutusundan falan çok çıkıyor.
Bana hiç çıkmıyor.
Valla bana çok çıkıyor. Sürekli 30 gün çıkıyor. Hadi ya ben bir elverici SL çıkarayım şöyle bir delirim tekrardan. Hop. Uzas çıktı oğlum, ne psikopat mıyız ya? Tamam yıkım falan oynarken lazım oluyordu Uzas. Normalde kullanmam.
Hadi ya, 160 tane kaldı. O kadar açtık, bir SL çıktı be. Ne olur gözünün yağını yiyeyim be. Hadi be. Oğlum 600 nakit oldu silahlarda. Ah, HKMC neyse güzel. AT 30 gün geç. Geç. Bismillahirrahmanirrahim. Yok beyler, çıkmadı SL'ye.
Çıkmaz kanka.
Hadi ya, son bir kutuda güldür be videoda bizi. Hadi. Yok beyler, çıkmadı. Şimdi 20 saldırı sandığını açalım. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah ultimate çıkar beyler ya. Bir daha çıkarırız. Magnum çıktı 3 gün. Hiç Magnum olmadı la bu çarda. Zayt çıktı. Bilmem başka bir şey çıktı. Magnum 10 günlük çıktı, süper. Magnum çıkıyor hadi ya. Bir tane de ultimate ver be son kez. Son kez ultimate ver be. Yüzümüzü güldür. Ne olur be. O kadar nakit verdik be. Hadi abi.
Hadi la al şu sevimli la.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Son 6 5. Hadi oğlum full dövme. Paso dövme ya. Son 3. Hadi ya son kutu. Hadi be. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın adıyla. Aa, çıkmadı ya. 10 günlük çıkardık beyler. 50 platinyumumuzu da açalım şöyle. Videomuzu bitirelim. Beyler çıkmadı ya. Ultimate bir 10 günlük çıktı. 15 gün tatilde Ultimate'le oynayacağız yine. Allah'ın izniyle. İ115 GL çıkıyor.
Wolf time.
14 günlük oldu. M40T çıktı. Ama daha özel çıktı. Beyler bir güçlü kullanıcı ya da 100.000 KP kuponu dile. Aa, K3TK tamamdır. Bıçağım tamam. 15 günlük. Tam 15 gün tatile bıçağım çıktı dayı. Kadir buradan sana gelsin bak. <laughs>
Ulan var.
Karakule ne çıkıyor? Glock 17 çıkıyor. Bir şey çıkıyor. A Deagle da çıktı 7 gün. Çanta çıktı. M2, M500 bari G çıksaydı. M500G çıksaydı kullanırdım da. Çıkmadığı için kullanmam. Hadi ya bir güçlü kullanıcı falan daha ver bir son kez. Çok çıkıyor normalde. Şanslı olana çok çıkıyor ha. HKMZ. Hadi. Hadi. Bu ne lan, ama da özel eşya paketi ne abi? Son 20. Mavi takımda özel versiyon verdi. Son 18. Abi kurt bakışı daha verdi. Kurt bakışı işe yarıyor beyler. Kurt bakışı işimize yarıyor ya. Trick shot'ta filan. Hadi ya son 14 ya bir şey var. M40.
Yine kurt bakışı verdi. Beyler son 10 ya, bir şey deyin artık. Bir şey çıksın artık ya. Rugger çıktı. Hadi be, son 4. Beyler bir şey çıkmıyor bu lanet kutudan ya.
Cenabet.
User was moved to your channel.
Ve bir şey çıkmadı beyler.
Aleykümselam.
Neyse, bu videoyu da burada bitirelim. Daha çok istiyorsanız like atmayı, videoyu paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.